Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet dostlar, bir süredir benim de videolarımın altında sürekli görüyorsunuzdur yorumlarda. Erdoğan hakkında sürekli İslam Deccalı diye bir iftira atılıyor ve provokasyon yapılıyor. Adnan Oktar suç örgütü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sosyal medyada İslam Deccalı olarak bilinen Süfyan ifadesiyle hakaret ederek saldırmıştı ve yine saldırıyor. Adnan Oktar suç örgütü davası geçtiğimiz ay sonuçlanmıştı. yetmiş sekiz örgüt üyesi ceza alırken örgüt lideri Adnan Oktar bin yetmiş beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Sosyal medya üzerinden insanlara korku salan örgütün firari sanıkları bu kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldı. Bu saldırılar üzerinde örgütün medya imamı firari sanık İbrahim Seral Köprülü ve örgüt lideri Adnan Oktar hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Adnan Oktar suç örgütü davası sonuçlanmasına rağmen örgütün firari sanıkları rahat durmuyor. Sosyal medya üzerinden insanları tehdit etmeye devam eden firari sanıklar bu kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alarak provokasyona imza atıyorlar. Süfyan çıktı, bela yayıldı hashtag ile sosyal medyadan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan firari örgüt üyeleri Twitter kullanıcılarının tepkisine neden oldu. Uğur Şahin'in vekili avukat Eser Çömlekçioğlu'nun İstanbul Anadolu Cumhuriyet Savcılığına yaptığı suç duyurusunda örgütün medya imamı firari sanık İbrahim Seral Köprülü ve örgüt lideri Adnan Oktar'dan şikayetçi olundu. Şikayet dilekçesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan binlerce paylaşımdan bazı örneklere yer verildi. Şüpheli kişi Adnan Oktar'ın talimatıyla ve firari sanık İbrahim Seral Köprülü'nün eylemleri organizesiyle Adnan Oktar silahlı suç örgütünün sempatizanları tarafından sahte sosyal medya hesapları üzerinden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alacak şekilde Süfyan çıktı, bela yayıldı hashtag'i başlatarak hakaret eyleminde bulunması ve suç örgütü övücülüğü gerçekleştirilmesi nedeniyle soruşturma başlatılması ve tespit edilen şüpheliler hakkında kamu davası açılması talebimizdir. Evet dostlar, bu hashtagler genelde birinci Twitter, sonra Instagram'dan yayılıyor ve tabii ki peşlerinden TikTok'ta devam ediyorlar. Adnan Oktar suç örgütü davası sonuçlanmasına rağmen yurt dışında ve yurt içinde elliden fazla firari sanık bulunuyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Romanya, Amerika ve Rusya'da yaşayan firari sanıkların pasaportlarının iptal edildiği ve Türkiye iadesinin istendiği öğrenildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan tweetlerin ise ağırlıklı olarak Dubai'den yapıldığı öğrenildi. Evet dostlar, yine Dubai. Dubai neden önemli biliyorsunuz. C I A ve Mossad tarafından korunan bir yer. Bizim istihbaratımız veya başka bir istihbarat kolay kolay giremiyor oraya. Evet, işi anlamışsınızdır umarım. Dubai'de başka kim var? Sedat Peker var, değil mi?
Adnan Oktar, Sedat Peker, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Temel Karamollaoğlu, Ali Babacan, Abdullah Gül, Ahmet Davutoğlu, say say bitmez. Hepsi Erdoğan'ı devirmek, Erdoğan'a itibar suikastı yapmak ve ülkede kaos çıkartarak ülkenin iç savaşa sürüklenmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi de işte Adnan Oktar, onun köpekleri bir yerden saldırmaya başladılar. Sosyal medyada, geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi ya, sosyal medyada yalan terörü var. Aynen öyle. Şimdi dostlar, benim videolarımda sürekli görmüşsünüzdür. Birkaç kişi yazıyordu. Ben Deccal'dan bahsettiğimde veya Hazreti Mehdi'den bahsettiğimde hemen biri yazardı. Erdoğan İslam Deccal'ı ve bütün videolara yazardı. Bu kişiler Adnan Oktar'ın köpekleridir. Bunlar bilinçli yapılıyor. Bunlar trollerdir. Şimdi Erdoğan hem içeriden hem dışarıdan saldırı altında. Erdoğan'ın saldırı altında olması demek ülkemizin, milletimizin ve tüm Müslümanların, İslam aleminin saldırı altında olması demektir. Bizdenmiş gibi görünen, en çok da bize zarar veren kişiler. İşte bunlarla bize saldırıyorlar. Bunlarla Erdoğan'a saldırıyorlar. Bakın, Sedat Peker bayağı bir karıştırmaya çalıştı. Süleyman Soylu'dan girdi. Ondan sonra Binali Yıldırım'dan girdi. Erdoğan'a geldi. Sonra H D P, işte ülkücü sıkıntıları bilmem ne falan, eski Ergenekon davalarına gitti. Sonra ne dedi? İşte iç savaş olacak, sakın dışarıya çıkmayın. Akabinde dedik işte H D P binalarına saldırı olabilir ve H D P binalarına saldırı oldu İzmir'de. H D P binasına diyelim. Sonra yangınlar çıktı. Yangınlar çıkar çıkmaz hemen her taraftan, her koldan hükümet ve Erdoğan hedef alındı. Ondan sonra Konya katliamı yapıldı. Konya katliamını hemen işte Kürt-Türk kavgası varmış gibi, Kürt-Türk savaşı varmış gibi lanse etmeye çalıştılar sosyal medyadan yalan terörüyle. Ondan sonra seller oldu. Seller üzerinden de hükümete yüklendiler. Yine hani sökmedi. Bu kadar yüklendiler. Hiçbir şekilde ülkenin birliği, beraberliği çok şükür bozulmadı ve Erdoğan gittikçe daha çok halk tarafından benimsendi ve sevilmeye ve bu sevgi daha da artıyor. Bunu gören kişiler, bunu gören hainler, bunu gören şer odakları, derin güçler bu sefer Adnan Oktar'ın trolleriyle Müslümanları kandırmak için ne diyor? İşte Erdoğan İslam Deccal'dir. Bakın dostlar, Adnan Oktar'ın arkasında Mossad ve C I A var.
Bunlar Hazreti Mehdi, Deccal, Yecüc Mecüc, Hazreti İsa çoğu hadisi bizden daha iyi biliyorlar ve okumuşlar. DAEŞ'in bayraklarına bakın, siyah bayraklılar. Şimdi normalde Hazreti Mehdi'ye yardıma hadis-i şerif var ya, siyah bayraklar gelecek diye bir hadis-i şerif var. Ne yapıyorlar? Onlar o hadisi bildiği için kendileri bir örgüt çıkarıyorlar ortaya, DAEŞ. Ondan sonra bunu İslam örgütüymüş gibi lanse ediyorlar. Bunları destekliyorlar. Bayrağını da siyah bayraklı yapıyorlar. Niye yapıyorlar? Çünkü Hazreti Mehdi çıkmadan çıkaracakları sahte Mehdi'ye onları biat ettirtmek için. Sahte Mehdi kimdi? Fethullah Gülen'di. on beş Temmuz darbe operasyonu eğer olsaydı, ülkeye yapılan bu on beş Temmuz olsaydı, bunlar Fethullah Gülen'i zaten yola çıkmıştı. E, hatta diyorlar ki İncirlik'teydi o zaman. Ne yapacaklardı eğer başarılı olsaydı darbe? Fethullah Gülen'i çıkarıp işte Hazreti Mehdi bu kişidir. Hemen e, uydudan yüzüne bir nur yansıtacaklardı. Bir de bir hadis-i şerif var ya, işte bir münadi gökyüzünden bağırır. Mehdi şu kişi, biat edin. Onu da uydudan bir ses çıkartıp Fethullah Gülen'e uyulması için e, bir seslenme olacaktı ülkemize ve diğer Müslümanlara. Ondan sonra işte diğer hadis neydi? Siyah bayraklılar Hazreti Mehdi'ye yardıma gelecekler. Biat etmeye gelecekler. DAEŞ'e de hemen Fethullah Gülen'e biat ettireceklerdi. Ondan sonra Fethullah Gülen kendini Mehdi olarak ilan edecekti. Tabi C I A ve Mossad'ın e, oyunuydu bu. Yani Müslümanları kullanacaktı, kandıracaktı. Amaç buydu. E bunun için de ta önceden beridir İslam Deccalı Erdoğan diye sürekli e, yaygarası yapılıyordu. Troller tarafından sosyal medyada paylaşılıyordu bu. Neden paylaşılıyordu? Çünkü bu amaç doğrultusunda, yani Adnan Oktar'ın bu şu an yaydığı İslam Deccalı, Erdoğan İslam Deccalı'dır, Süfyan'dır demesi daha yeni değil. Önceden de bir sürü trolleriyle beraber bunu yayıyordu. Çünkü asıl yani amaca gelmeye çalışıyorlardı. Asıl amaç neydi? Darbe olduğunda işte Fethullah Gülen kendini Mehdi ilan edecekti. Erdoğan da Süfyan, onlarca işte İslam Deccalı. Ondan sonra hani altınlar ayarlamışlardı ya, altınlarla beraber kaçarken yakalayacaklardı. Kendilerince idam edeceklerdi. İşte diyeceklerdi ki işte FETÖ geldi, İslam Deccal'ını öldürdü. İşte Mehdi'dir artık. Ondan sonra herkes buna biat etsin diye Amerika ve C I A destekli zaten. Herkesi biat ettirip İslam'ı yozlaştıracaklardı. Yani akıllarınca, beyinlerince, varsa beyinleri, kendilerine bir film çizmişler, bir senaryo çizmişler. Bu filmi oynatıyorlar. Yani böyle yaparak İslam'ı yozlaştırıp ehl-i sünnet vel cemaatı ortadan kaldıracaklardı. Dinler arası diyalog.
bilmem ne. Yani tek bir din yapacaklardı. O da kendi kafalarına göre. Hani dedi ya Fethullah Gülen, işte Hristiyanlar, işte ondan sonra Yahudiler, bunlar cennete girecektir. Ondan sonra dinler arası diyalog, hep İslam'ı yozlaştırma. Yani böyle bir oyun vardı. Bu oyuna başlamışlardı. Bu oyunun sonucuna ulaşamadılar çok şükür. Ulaşamayacaklar da. Ama işte böyle ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar. Evet dostlar, bu oyunlar sürekli oynanıyordu ve yine oynanıyor. Her videomda bahsediyorum. Sosyal medya bu zamanın en büyük silahı, en büyük kalemi, en büyük cihat alanı yani. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Sosyal medyadan bunlara karşı doğru paylaşımları yapmamız gerekiyor. Ben burada kendimi yırtıyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum, bakıyorum icraat yok. Adamların videoları, hani böyle hashtagleri bilmem neleri. Tamam, sahte beğeniler var, sahte yorumlar da var. Tamam da hepsi sahte değil ki bunlar. Sürekli trend olabiliyorlar. Anlatabildim mi? Davaya sahip çıkmalıyız dostlar. Paylaşmalıyız. Doğruyu, gerçeği her yerden paylaşmamız gerekiyor. Yoksa bu bilgi kirliliği bitmeyecek. Çünkü sosyal medyada bunlar ağırlıklı olarak hareket ediyor ve istedikleri gibi algı oluşturuyor. İstedikleri yalanı yayabiliyorlar. Onların karşısında çok uyanık, çok zeki, çok akıllı ve çok çalışkan olmalıyız. Yatmak Müslümana yakışmaz. Elinden geldiğince elini taşın altına koyacak herkes. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra ne yapıyoruz? Beğeni, yorum ve paylaşımı mutlaka ama mutlaka yapıyoruz. Hepiniz Allah'a